bin dokuz yüz elli yılının baharında ufak bir Anadolu kasabasına bir seyyar tiyatro grubu uğradı. O güne kadar günlük hayatın alışılagelmiş uğraşları içinde yaşayan kasaba halkına bir canlılık geliverdi. Çalgıcılar, hokkabazlar, şarkıcı kızlar bir anda neşeye boğdular çevrelerini. Delikanlılar köylerden akın akın geldiler kızları seyretmeye. Hele o kızların arasında Meryem diye bir şarkıcı vardı ki deli divane ediyordu gençleri.
Senin için bunca yıl diyar diyar dolaştım. Senin için bunca yıl diyar diyar dolaştım. Sevdim seni güzelim, ben bugüne ulaştım. Sevdim seni güzelim, ben bugüne ulaştım. Koştum koştum yoruldum, sular gibi duruldum. Bir bakışta sevgilim, sana candan vuruldum. Bana bir aşk masalından şarkılar söyle, şarkılar söyle. Bana bir aşk masalından şarkılar söyle, şarkılar söyle. Kalbimin bahçesinde gülleri gör de, gülleri gör de. Kalbimin bahçesinde gülleri gör de, gülleri gör de. Ben sensiz hiç olamam, göremezsem olamam, göremezsem duramam. Dünyayı gezmiş olsam senin gibi bulamam. Dünyayı gezmiş olsam senin gibi bulamam. Koştum koştum yoruldum, sular gibi duruldum. Bir bakışta sevgilim sana candan vuruldum.
İşte kasabanın kamyon tamircisi Hamdi Usta ile Meryem ilk defa bir salaş sinemanın sahnesinde gördüler birbirlerini. Hamdi daha ilk görüşte sevmişti Meryem'i. Aklından bir türlü çıkaramıyordu o kızı. Sonunda iki satırlık bir mektup yazdı gönderdi. Derken mektuplar birbirlerini kovalamaya başladı.
Önce otelin penceresinden selamlaştılar. Sonra da Meryem, Hamdi'nin buluşma teklifini kabul etti. Kasabanın berisindeki korulukta buluştular. Mert, açık sözlü, samimi delikanlıydı Hamdi. Hayatta Meryem'in hiç görmediği, tanımadığı bir erkekti. Bir anda kaynaşıverdiler. Aşkları dillere destan oldu, evlenmeye karar verdiler. Gel gör ki Hamdi'nin babası Hacı Recep, şiddetle karşı çıktı evlenmelerine. Ailesine bir şarkıcı kızı gelin olarak kabul edemezdi. Evlatlıktan reddederim seni dedi Hamdi'ye. Ama aşk ferman dinlemez ki. Ertesi sabah Meryem'i camiye götürdü. Orada tövbekar oldu kız. Sonra da belediyede nikahlandılar. O gece başka bir şehre göç ettiler. Orada dükkan açtı. İkisi için rüya gibi bir hayat başladı. Çılgınca seviyorlardı birbirlerini, ölesiye mutluydular. Herkes yeni evlilere örnek diye gösterirdi onları. Bir müddet sonra Tanrı onlara ilk evlatlarını verdi. Mehmet koydular adını. Aradan birkaç sene geçti, aslan gibi oğulları daha oldu. Süleyman dediler adına. Sonra gene seneler geçti, Mehmet'le Süleyman okula giderken üçüncü oğulları yani Kemal'leri doğdu. Ama ölüm kol geziyordu etraflarında. Bir kamyon tamir ederken Hamdi arabanın altında kaldı. Oğullarını Meryem'i sayıklaya sayıklaya öldü. Onu toprağa verdikten kısa bir müddet sonra da alacaklılar üşüştüler dükkana, sonra da eve. Elde avuçta ne varsa hepsini icra yoluyla aldılar Meryem'in elinden. Artık o kasabada kalmanın anlamı kalmamıştı. Bir sabah oğullarıyla uzaktan seyretti İstanbul'u. Artık burada çalışacak, oğullarını burada yetiştirecekti Meryem. Babalarına layık birer evlat olarak yetiştirecekti. Ufak bir gecekonduya sığındılar. Kol kanat gerdi Meryem evlatlarının üzerine. Onlar mışıl mışıl uyurken sabahlara kadar gözüne uyku girmedi. Bütün güçlüklere göğüs gerecek, onları yetiştirecekti. Babaları gibi mert, dürüst, çalışkan birer erkek olarak yetiştirecekti. Günlerce iş aradı durdu. Mehmet'le Süleyman okuldan olmasınlar diye her işi yapmaya razıydı. Ama daha ilk günden kapıldılar çocuklar çevresinin tesirine. Gördükleri kötü örnekler onlar için hayatlarının gayesi oldu sonunda. Serseriler gibi silah kullanmaya, kabadayılığa, soyguna özendiler. Anaları ne kadar yalvardı yakardıysa nafile. Bir türlü okula ısınamadılar. Günler geçtikçe bu özenti tutku haline geldi. Anaları bir gece yatakta onların üzerini örtüp ufacık Kemal'i kucağında sallarken onlar ertesi sabah evden kaçmanın planlarını kurmuştu. Kaçtılar, gittiler ve aradan yıllar, uzun yıllar geçti.
Daha yatmayacak mısın evladım?
Yarına imtihana alacak. Ameliyata alacak beni profesör. İyi hazırlanmam lazım anacığım.
Oğlum, bir çay içseydin bari.
Sağ ol, sağ ol. Hadi sen git yat bakalım. Hadi bakalım. Yarın tam altıda kaldır.
Kaldırırım oğlum. Oh.